Bir cephesinde e, saat var. Tabi biraz onarım görmüş, restore edilmiş. Tarihi bir yapıdan bahsediyoruz. Saat Kulesi'nde şöyle bir çay bahçesi de var. E, orada kaleyi görüyoruz hemen karşıda. Şurada da seyir terasını görüyoruz. Şuradaki cami Nasrullah Camii. Orası zaten e, orası mıydı? Daha mı önde? Evet. Yok, orası külliyeydi, evet, daha yukarıda. Orası külliye, Nasrullah Camii daha önde. Şu çarşıda minaresi gözüküyor alçakta. Ee, Kastamonu yani hemen hemen bu kadar. Yüz küsür bir nüfus var ama özellikle şu terminal civarında yeni yapılaşmalar var. Yüksek binalar hep orada. Şu tarafta da çimento fabrikası var sanıyorum. Evet, Kastamonu Çimento. Evet, Saat Kulesi'nde durum böyle. E, kaleye çıkmak kadar güç değil. Kaleden daha alçak zaten görüyorsunuz. Seyir terasına da artık otobüs şey araçlarla, arabalarınızla çıkabiliyorsunuz. Hani kaleye çıkan birisinin seyir terasına ihtiyacı var mı dersiniz. Seyir terası biraz daha ortalıyor ya da yemek hizmeti, çay hizmeti olan bir yer olarak farklı bir açıdan düşünebilirsiniz. Burası da Saat Kulesi olarak gene hakim bir nokta. Şu ileride bir cami daha var ama o cami o camiyi çıkaramadım. Çünkü ben merkezde indim. Orada tarihi bir cami daha var.